Web kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Arkadaşlar bugün Shiba'da bomba haberlerle karşınızdayım. Shiba Coin'de Metaverse'de çok büyük adımlar atıldı. Önceki videodan hatırlarsanız bundan üç dört video önce Shiba Coin'de Shi adlı bir proje vardı. Bu projede işte şu kadar araziler satılığa koyulacaktı. İşte stable coin üzerinden büyüme olacaktı vesaire vesaire. Bunun hakkında bilgi vermiştim. Bu projeler yarın öbür gün yürürlüğe girecektir gibisinden böyle bir tweet atılmıştı ve bunu bekliyorduk ve bunun da paylaşımını yapmıştım arkadaşlar. Bu işte bu önümüzdeki günlerde, bu son günlerde bir patlama geldi. Hani işte tekrardan tweet atıldı kendi resmi Twitter hesaplarında Shiba Coin'in. İşte şu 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 tarihte şu kadar arazi, şu kadar şey, şu fiyata satılığa koyacak, şu araziler satılacak, şu araziler satılmayacak. İşte şunu sahip olan kişiler şu arazileri satın alabilecek. Diğer kişiler ise bu arazileri satın alamayacak. İşte bir sonraki kademede de Shiba Coin yatırımcılar alabilecek gibisinden böyle bir e, makale çıktı karşıma. Çok uzun bir makale ama çok detaylı bir makale. Bunu tekrar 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 okudum. Ve bugün sizlere arkadaşlar bu makalenin özetini geçirmek için videosunu çekiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Konumuza geçelim. Arkadaşlar böyle kendi resmi Twitter hesaplarında şöyle çok uzun bir makale var. Ben bu makaleyi sıkılmadan okudum. Hem de beş altı kere okudum. İnanın bana beş altı kere okudum. Sizlere sadece bizi ilgilendiren kısmı ve özetinden bahsedeceğim. Dostlarım ilk başta şöyle üste çıkalım. İşte burada diyor ki S H I B ile tanışın Metaverse diyor. Zaten burada ilk başta Metaverse'ün kavramlarını, Metaverse nedir, S H I B nedir, çalışması nedir vesaire vesaire burada paylaşıyorlar arkadaşlar. Şimdi ben önce bunu söyleyeyim. Dostlarım benim yüz binin üstünde yüz bin beş yüz adet arazi var, tamam mı? Bizim Metaverse camiamızda şu anda elimizde olan Shiba Coin'in e, Metaverse'ün gezegenleri gibi düşünün, bir yapısında düşünün. yüz bin adet arazi var. yüz bin de deyin hadi, yüz bin beş yüz küsür. Bu arazilerin arkadaşlar otuz altı bin dört yüz otuz biri e, açıldı arkadaşlar. Yani bunlar satılığa çıkılacak. Ha, bunların içinde satılmayanlar da var. İçinde satılanlar da var ama e, üçte birlik payı şu anda günümüze çıkacak. Yarın öbür gün artık ne zamansa bu hafta içinde önümüzdeki günlerde çıkacağı konuşuluyor. Yani önümüzdeki günlerde çıkacağı söylendi. Ama bu önümüzdeki günden bir hafta da olabilir, bir buçuk hafta da olabilir, işte iki gün de olabilir, yarın da olabilir. Hiç bilemeyiz. İşte bu bölgeler ne diyormuş bak, büyüme bölgesi, savunma bölgesi, teknoloji bölgesi ve para birimleri bölgesi. Her bölgenin e, arazi değeri farklı arkadaşlar. Mesela atıyorum on bin tane Ucuz maliyetli arazi var. bin tane çok maliyetli ama çok güzel yerde ve çok e, para kazandırabilecek e, bir arazi var. Bak, para kazandırabilecek dedim. Dikkate anladınız. Nasıl yani para kazandırabilecek gibi diyecek olursanız bunları da ilerleyen vakitlerde söyleyeceğim arkadaşlar, makalenin devam eden kısımlarında. Şimdi dostlarım benim bakın, on yedi bin otuz tane gümüş kürk, yedi bin üç yüz elli altı adet altın kuyruk, beş bin yedi yüz on dört adet platin pati, iki bin yirmi dört adet elmas dişler. Bakın sıralamayı görüyorsunuz, çoktan aza doğru gidiyor. Yani bu e, standarttan nadirliğe doğru, doğru gidiyor. Bunların peki fiyatları ne olacak? Ve burada da diyor ki bakın, kilitli hubs dört bin üç yüz yedi adet toprak. Şimdi bunları bizim e, leş sahipleri ilk etapta onlar satın alabilecek. Sonra da Shiba Coin vesaire. Önce leşlere bir öncelik vermişler. E, almak isterseniz leş coin alıp da satımını yapacaksınız. Zaten bunun videosunu önceki videomda çekmiştim. Zaten bu yürürlüğe girdiği zaman bunu tekrardan tweet atıldığında ben tekrardan bir video olarak karşınıza çıkacağım. Şimdi arkadaşlar peki bu ne anlama geliyor dört bin yedi yüz? Şimdi bazı topraklar arkadaşlar satılığa çıkmayacak. Bu neden hakkında pek bir bilgi verilmedi. İşte toprağın artık özel bir yer olduğu için mi? Veya işte e, farklı farklı planları, projelerim var ya da bizim Shiba Coin'in event bölgelerim oraları hiç bilgim yok ama e, dört bin küsür şu anda kilitli. Peki bunların fiyatları ne? Bakın arkadaşlar, gümüş kırk katman dört. Bunun ne olduğunu pek anlamadım. E, altın kuyruk sıfır nokta iki Ethereum, Platin Puff sıfır nokta beş, elmas dişler bir Ethereum'a, e, arazileri mesela elmas diş, diş pardon arazisi almak istiyorsunuz. En pahalısı bu, bir Ethereum bastınız, dört bin dolar, üç bin dolar neyse iki bin, iki bin beş yüz dolar bastınız. Atıyorum mesela burası en nadir olan bölgeler şurası diyelim. Elmas dişler şuralarda. Siz böyle tam merkezinden arazi alıyorsunuz veya en nadirsiz olan gümüş kürk mesela şuralarda, şu diplerde, çok bilindik yerlerde, çok işlek bir yerlerde değil, ana yollarda değil. İşte bunun fiyatı düşük gibi gibi düşünebilirsiniz. Bunun hakkında resmi olarak bir videosu yok. Ee, arazi şu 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 şudur diye. Ama e, böyle bir arkadaşlar bilgi tablosu çıktı karşımıza. otuz altı bin küsur adet arazi satılacak. Ee, onun haricinde başka edinmiş olduğum bilgiler de var. Şu an arıyorum. Mesela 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 büyüme zamanı için gelişime devam ederken iki bin yirmi katman iki heh, Shibarium gibi yeni uygulamalarda sürprizlerle dolu bir yıl olacağı hedefleniyor. Ee, arkadaşlar e, Shi, Shi projesi, yani şu an karşımızdaki proje, ondan sonra Shibarium, ondan sonra Stablecoin, bu üç tane ve e, Otomatik yakma portalı bu iki bin yirmi iki yılında devreye gireceği hakkında bir tweet, yani bir manşet şu an karşımda. Hani bunlar işte stable coin olsun, S H I B ile geliştirilecek, hepsi bu yıl, hepsi bu değil gibisinden daha da fazla çalışmalar iki bin yirmi iki yılında, e, yürürlüğe girecekmiş. Yani yapım, yapım aşamasında artık adımlar atılacakmış. Bu yıl olması hedefleniyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu yıl bunlara, e, ba-, başlanacakmış. Yani bunlar artık, e, kullanıcılara açık olacakmış. Onun haricinde bakın arkadaşlar, Metaverse'deki arazi kullanıcıları pasif gelir elde edebilecek, oyun içi kaynaklar toplanabilecek, ödüller kazanabilecekleri teyit etmekten mutluluk duyuyoruz. Hani bir arazi aldınız, bu araziyi mesela çoğu insan arazi aldığında ne yapıyor? O araziyi tutuyor, coin değeri yükseldiğinde o arazinin de değeri yükseliyor. İşte veya o araziye talep çok olduğunda o arazinin tekrar değeri yükseliyor. Ama onun haricinde farklı bir gelir elde edemiyorsunuz. Ama burada mesela o arazide oyun vesaire atıyorum olabilecekmiş, alım satım olabilecekmiş. O arazinin içinde farklı yatış, e, olaylar olabilecekmiş. Bunları da söylemek istiyorlar arkadaşlar. Bunlar da, bunların da önü açılacakmış gibisinden bir yazı çıktı karşımızda. Satın almadan önce izole bir yatırım değil, projenin kısa ve orta uzun vadeli bir parçası olmasının yoludur gibisinden. Ee, işte başka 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 nasıl yazılar okumuştum ben? Önemli olabilecek pasif gelir elde edebilecekler arazi alan arkadaşlarımız. Evet, satın almak için neden Shiba Coin ekosistemi değil de Ethereum diyor. Arkadaşlar bu şundan, e, çoğu N F T'ler olsun, işte, e, mesela bir coin çıkıyor, coin'in N F T pazarı olsun, bu Ethereum üzerinden, Polygon üzerinden satın alınıyor. Onun haricinde, e, böyle arazi satan çok, e, firma şey var, coin'ler var. Şu an Shiba Coin'in yaptığı gibi Metaverse arazi satıyor. Bunu da Ethereum üzerine yapılıyor. Hem bu Ethereum'un geniş çaplı çok fazla yatırımcısı, coin kullanıcısı olduğu için ve ikinci etapta da, e, çok, e, güvendikleri bir coin olduğu için ve sabit bir coin olduğu için Ethereum'u genelde tercih ediyor yatırımcılar ve ekibin de tabii ki de farklı farklı nedenlerden dolayı nötr coin kullanmaya karar verip Ethereum'u tercih etmişler. Nötrden kastı çok oynaklı olmayan coin diyebilecekleri bir coin oldukları için Ethereum'u tercih etmişler arkadaşlar. Ve bol sıfırlı olmasından da belki bizim coin'i şu anda tercih etme, etmemiş olabilirler veya başka leş olsun, boyun olsun.
Ondan sonra ha, bizi ilgilendiren farklı bir olay var mı diye tekrardan bir teyit açıyorum. üç dört kere okudum. üç dört kere anlamaya çalıştım. Ama çok uzun makale olduğu için ve çok fazla konudan konuya geçirdim. Yani bütün konuyu şu anda Shiba'nın bütün olaylarını tek bir makale yayınlamışlar. Ve bu yüzden sizlere özel geçmek istiyorum. Videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Arazinin gör-, görünüşü böyle. Ee, bölge bölge fiyatları değişiyor. Evet bakın, bazı araziler Metaverse içinde seyahat edili, seyahat için kilit yerleri temsil ettikleri ve ortak zemin olarak kullanılmak üzere özel kaldıkları için kilitli kalacaklardır diyor arkadaşlar. Bu yani dört bin üç yüz yedi tane toprak. Bu dedikleri olaylar işte kilitli kalacaklar, ka-, kalacaklarını söylüyorlar. Onun haricinde satın alınabilecek araziler ise caddeler, bulvarlar, merkezler ve halka, halka açık olanlar ise satın alınabilecek. Ee, başka ilham alıcı ortak çarçur çarçur. Evet, yüz bin beş yüz doksan beş adet de arazi var. Shibio. Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadardı. Başka var mı diye bakıyorum. Her zaman web sitesi bağlantı var. Burası işte gerekli ıvır zıvırlar. Hani şu makalenin şu anda en mantıklı olan ve en e, özetini sizlere geçtim. Geri kalanları işte Shiba'yı anlatıyor. Bir sonraki yılda ne olacaklarını anlatıyor. İşte bu, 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 bunlar olabilir gibisinden konuşuyor. Palavra palavra palavra. Ben sizlere ufaktan bir özet geçtim. Diyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Şu anda da coin değeri yirmi altı küsür civarlarında. İnşallah seksen küsür olan eski fiyatlarımıza geri döneriz ve daha da yukarıya görürüz. Ama şu anda sabır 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 diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.